2014'te şu anda cezaevinde olan Selahattin Demirtaş Cumhurbaşkanı adayı iken yurt gezisinde Muğla'ya gidiyor ve Muğla'da işçiler önünü çeviriyor. Selahattin Demirtaş'a diyorlar ki biz Kürtçe konuştuğumuz için bizi burada rahatsız ediyorlar, bizi şikayet ediyorlar. O da diyor ki bana valiyi bağlayın.
Aynen.
Selahattin Demirtaş bana Muğla valisini bağlayın diyor ve olayı soruyor.
Muğla'da.
Diyor ki işte bir yanlışlık var veya bölgesel bir hata gibisinden bir izah yapılıyor. Ama daha sonra yıllar geçti. Çok sıkıntılı bir sürece girdik. Tekrar o günlere geri döndük diyebilir miyiz? Yani Kürtlerin taciz edilmesine devlet tarafından engel olunan bir dönem geldi diyebilir miyiz?
Evet. Tabii. Aynen öyle. Tabii. Hocam ben zaten yani bu konuya dair bir tespitim olacak. Dün de sağ olsun Türkiye Gazetesi benimle bir röportaj yaptı. Orada da söyledim. Şimdi orada tabii daha böyle damardan girdim. Dediler ki Kürtlerin sorunu nedir? Dedim ki devletsiz olmaları. Dolayısıyla artık Kürtlerin devletsizlik sorunu ortadan çıkmıştır. Çünkü artık Kürtlerin bir devleti var ve bu sadece vatandaşlık anlamında bir devlet değil hocam.
Kürtlerin bir devleti var, o da Türkiye Cumhuriyeti'dir diye altyazı yazalım, rejiden rica edeyim.
Yoksa Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin her zaman vatandaşı.
Kürtlerin şu an 3 tane devleti olacak.
Değil. Şöyle henüz değil.
Olacak ama 3 devleti olacak.
Çünkü hocam ha evet yani biliyorsunuz şöyle mesela Irak.
Aslında vardı bir tane. Irak'ta vardı. Bir devletleri vardı.
Evet, evet.
Bölgesel evet.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti pekişiyor.
Hı hı.
Bir de Suriye şimdi.
Evet. Şimdi biliyorsunuz hocam şöyle mesela Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunda Kürt'ün emeği ve kanı var. Ve Kürtler bununla gurur duyuyorlar. Ama mesela Irak'ın kuruluşunda, Suriye'nin kuruluşunda böylesi bir tarihsel kader ortaklığı yok.
Ama siz dediniz ya az önce hani yeni Türkiye, ben ona Türkiye yüzyılı diyorum.
Böylesi bir...
Yeni Irak'ın kuruluşunda var. Hani Irak'ın kökeni bir emperyalizmin bir hediyesi idi.
Ha.
Daha doğrusu bir müstemleke devletti. Suriye de öyleydi. Ama Suriye'nin yeni inşasında mecburen olacak.
Evet, onu kastediyorum.
Irak'ın yeni kuruluşunda ve önümüzdeki döneminde olacak.
Tabii.
O yüzden diyorum hani 3 ülke, 3 devlete haiz olan bir şanstan bahsediyoruz.
Bence de. Bence de. Ben de öyle düşünüyorum. Fakat burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin önemi şu hocam. Diğer devletlerle en fazla bir aidiyet ve bir güçlü ortaklık ilişkisi kurulurken Kürtlerin Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile kurduğu ilişkinin ismi sahiplik, yani malikiyet ilişkisi. Yani
Kurucu öge.
Kurucu.
tabii tabii kurucu öge, yani bizim dirim, bizim bir duygusu. Hani dolayısıyla onu gözümüzden bile sakırız duygusu. Mesela benim Yakın zamanda bir Kürt tipinin doğacağına dair bir müjde verebilirim. Bu yani yakın zamanda öyle bir Kürt tipi çıkacak ki bunu entelektüel alanlara göreceğiz, siyasal alanlara göreceğiz, ekonomik alanlara göreceğiz. Bu Kürt tipi bekayı devlet bizim meselemizdir diyecek. Şimdi bu...
Bir laf lafı açıyor. Bir örnek vereyim mi size, katkı olsun? Müsaade olursa Mustafa Hocam.
Lütfen hocam, ne demek? Zaten orada olsam sürekli interaktif konuşacaktık. Buyurun böyle yapalım.
Tamam. Çok güzel bir katkı olsun. Lozan görüşmeleri yapılıyor.
Evet.
Lord Curzon. Biz bunu üçümüz aramızda Twitter'da da konuştuk da izleyiciler bilsin.
Evet.
Evet.
İsmail abi de bilsin, izleyiciler de bilsin.
Önemli bir mevzu, evet.
Lozan görüşmeleri yapılıyor. Curzon gidip gelip Kürtler, Kürtler, Kürtler ne olacak diyor. Türkiye'den bir Kürt heyet. Bunların işte mecliste de aslında temsili var. Hariçte olanları da var. Şöyle bir metin gönderiyorlar. Metnin altındaki imzacıları söyleyeyim önce. Umum Kürt Amele ve Esnaf Cemiyeti, İstanbul Umum Kürtleri adına Reis Salih Kahya, Lolan Aşireti Reisi, Sabık Erzurumlu İsazade Ahmet, Kürt Gençler Cemiyeti, Düzerzade Dersimli Mehmet Sabri.
O demiş.
24 Kanuni Sani, yani 24 Ocak oluyor değil mi?
<laughs> Dersimli Mehmet Sabri. Senin neyin oluyor Sabri? <laughs>
Tabii.
Dersimli Mehmet Sabri.
Kanuni Sani Ocak. Ocak mı oluyordu? Evet. Ocak 23.
Evet, Ocak oluyor.
Ocak 23'te.
Evet.
Diyor ki metinde. İşte bugün Kürtler Lozan'daki Avrupa ve bilhassa İngiliz diplomatlarına aynı yanıtı veriyoruz. Kürtler bağımsızlıklarını kendilerini yok edecek yabancılara değil, kendi ailelerinden olan Türklere ve onları temsil eden Büyük Millet Meclisi hükümetine emanet etmiştir. Sonuç olarak biz Kürtler, İngiltere Yetkili Kurul Başkanı Lord Curzon'un bizler için fikirler üretmemesini rica eder ve Lozan'daki temsil heyetine ve başkanı sevgili hemşerimiz Kürt İsmet Paşa diyorlar. Kürt İsmet <laughs> Paşa Hazretlerine başarılar dileriz. Çok tarihi bir anekdot.